Cenab-ı Hak ayette Allah sabredenleri sever buyuruyor. Tabi hangi bağlamda demiş? Bu bağlamda önem kazanıyor. Ama bu şu anlamda önem kazanmıyor. Yani sadece bu bağlamdaki sabır edenleri Allah sever. Hayır. Allah umumiyetle sabredenleri, hak üzere sebat etmek üzere sabredenleri, salih ameller üzere sebat etmek üzere sabredenleri, günahtan geri durabilmek için menhiyattan kaçınma sürecinde sebat edenleri, sabredenleri, cihatta sabredenleri, ilimde sabredenleri Allah Azze ve Celle doğru istikamette bu istikametini sürdürülebilir kılmak için sabredenleri hepsini sever. Ama elbette ki bunu Kur'an'da yanılmıyorsam bir yerde söylüyor Allah sabredenleri sever diye. Ve bunun da geçtiği bağlam, hani Cenab-ı Hak bunu bir kere söyleyecek ama hangi bağlamda söylemiş? Hayatın hangi katmanında, mecrasındaki sabredenlerden bahsederken bunu söylemiş.
O da önemli.
Bu anlamda bir noktasal önemi var bağlama açısından. Estaizu billah ve ke'eyyin min nebiyyin. Cenab-ı Hak nice peygamberler diyor. Kâtele ma'ahu ribbiyûne kesîr. Onlarla beraber yine Cenab-ı Hakk'a, Rabbine adanmış nice kimseler savaştılar hak uğrunda. Kime karşı savaşıyor? Küffara karşı savaşıyor. Hak hukuk tanımayan kimselere karşı savaşıyor. İnsanların malına, ırzına, dinine, diyanetine mütecaviz yaklaşan kimseler ile savaşıyorlar. Müminlere iman hakkı tanımayan kimselerle savaşıyorlar. Bedir'deki gibi yani. Uhud'daki gibi tarihte bunların örnekleri çok. Şimdi Cenab-ı Hak bir savaş sahnesini seçti. وَكَأَيٍّ مِّن نَبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ. Savaş sahnesindeyiz. Peygamber başlarında, beraberinde adanmış yürekli müminler savaşıyorlar. فَمَا وَهَنُوا لِمَا أَصَابَهُمْ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Kolay bir şey değil. Bilgisayar oyunu değil bu. Yola çıkıyorsunuz, sıkıntılara katlanıyorsunuz, savaş meydanına giriyorsunuz, düşmanla karşı karşıya geliyorsunuz. Azalarınızı kaybedebilirsiniz, ciddi yaralanabilirsiniz ve hatta nihayetinde ölebilirsiniz. Savaşta uzun sürüyor, günlerce savaşabilirler. Aylar süren değil mi? Savaş süreçleri oluyor. Birinden çıkıyorlar diğerine, diğer cephede savaşıyorlar. فَمَا وَهَنُوا Cenab-ı Hak dedi gevşeklik göstermediler. فَمَا وَهَنُوا لِمَا أَصَابَهُمْ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Allah yolunda başlarına gelen her şeye, açlık dahil, susuzluk dahil, bundan ötürü vazgeçmediler, çözülmediler, caymadılar. فَمَا وَهَنُوا لِمَا أَصَابَهُمْ فِي. Buradan itibaren sabrı anlatıyor Cenab-ı Hak. Yani Cihat, cenk eden kimselerin çektiklerine olan katlanışını anlatıyor. فَمَا وَهَنُوا لِمَا أَصَابَهُمْ فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَمَا ضَعُفُوا, zayıflık da göstermediler. وَمَا اسْتَكَانُوا, yıkılmadılar da, vazgeçmediler de, artık biz yokuz da demediler.
Boyun eğmediler.
Boyun da eğmediler. Vallahu yuhibbus sabirin. Allah sabredenleri sever. Tam da bu ayet bu bağlamda cihat meydanından seçmiş. Ha şunu diyebiliriz belki.
Sabrın en gerektiği bir alan.
Sabrın en güzel olduğu, en göze geldiği yer herhalde ki Cenab-ı Hak hani hayatın pek çok mecrasında sabreden kulları var Hak Teâlâ'nın, ama savaşta sabredenler. Mesela hacda da sabrediyorsunuz değil mi? Oruçta da sabrediyorsunuz. Cenab-ı Hak buralardan seçmedi de bağlamı, savaşta sabredenleri seçti.
Orada daha zor sanırım. Hayati tehlike var.
Bu gayet anlaşılabilir bir şey.
Evet.
Yani canınızla giriyorsunuz. Ne demişler? Canla başla giriyorlar. فَأَثَابَهُمُ اللّٰهُ ثَوَابَ الدُّنْيَا وَحُسْنَ ثَوَابِ الْآخِرَةِ وَاللّٰهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. Allah işte onlara hem dünyanın sevabını verdi, hem ahiretin sevabını verdi. Allah böyle ihsan sahibi. Bak bir de buna muhsin dedi. Ve burada Cenab-ı Hak bunları muhsinler diye tanımlayıp ayrıca bir kez daha sevgisinden bunlara فَمَا وَهَنُوا لِمَا أَصَابَهُمْ فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَمَا ضَعُفُوا وَمَا اسْتَكَانُوا وَاللّٰهُ يُحِبُّ الصَّابِرِينَ وَمَا كَانَ قَوْلَهُمْ إِلَّا أَنْ قَالُوا رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا وَإِسْرَافَنَا فِي أَمْرِنَا. Ya, sözleri de ancak şu oldu. Yani öyle isyankarlık yapacak, nedir bu başımıza gelenler? Başkaları başka imtihanlarla sınanıyorlar. Bize niye en kötüsü çıktı? Hani niye A kitapçı bize çıktı der gibi. وَمَا كَانَ قَوْلَهُمْ إِلَّا أَنْ قَالُوا رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا. Demişler ki ya Rabbi bizi mağfiret eyle. Zunubana, günahlarımızı. Ya sen cenk ediyorsun, savaş ediyorsun, canını ortaya koyuyorsun. Günahlar zaten buraya gelirken yolda silinmiştir diye şeytan bunlara vehim veriyordur. Yani biz ufacık yani iki rekatlık namazı kılıyoruz. Yahut camiye gidince bile annemizden yeni doğmuş gibi sütten çıkmış ak kaşık misali bir güven hissine giriyoruz. Başlıyoruz başkalarını yadırgamayı, filancaları kınamayı, ötekileri yargılamayı. Halbuki bu insanlar bir de bunun üstüne bir çok güzel bir yaklaşım kurmuşlar. Cenab-ı Hak diyor ki bu kadar sabrettiler, bu kadar sıkıntılara uğradılar. وَمَا كَانَ قَوْلَهُمْ, yani başka bir şey demediler. Sözleri sadece şundan ibaret oldu. İlla en قَالُوا رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا. Onlar yine günahlarına odaklanmışlar. Yaptıkları en büyük amel Allah yolunda savaşmak. Bunun övüncünü, kıvancını ve belki güven halini yaşamaktansa onu bir tarafa koymuşlar.
Vaktiyle işledikleri günahlar gündemlerinde ve israfana fi emrina. Bir de biz bu cengi yaptık, bu cihadı yaptık, bu savaşı yaptık ama Cenab-ı Hakk'ın hani ona yaraşır bir şekilde belki yapamadık. Belki kimi yerlerde hafif korktuk, sağa çekildik. Bazen belki atılırken yavaş davrandık. Biz nasıl namaz kılarken hakkını veremiyorsak, savaşta da insan hani bunu tam hakkını veremediğini düşündüğü yerler olur. Ve israfena fi emrina. Ya Rabbi bu işimizde yani sana layık olmadı ama eksik kalan yanları oldu. Onları da ne olur? Affet, onları da görmezden gel. Ve thabbit akdamana. Ve ya Rabbi sen bizi bu meydanın ortasında ayaklarımızı sabitle, bize sebat ver. Sabrı da Allah'tan dileniyor. Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor onu. وَانْصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ. Ve bizi kafirlere ya Rabbi muzaffer eyle. Şimdi buradaki hani güzellik doruklara çıktı. Sabır ve sabrın üstüne gelen Cenab-ı Hakk'a karşı o tevazu. Yani en iyi ameli yapmışken bile bir gurura girmemesi.
Bir gurur yok.
Cenab-ı Hakk'a karşı hani ben değilsem kim? Hani o en iyi kulun. Biz öyle bir şeye giriyoruz. Ben değilsem kim? Yahudiler bunu yaptılar. Biz değilsek kim onlar dediler ya. Bu kadar peygamberi bizden gönderdin. Biz işte şundan, şundan, şundan soylarından geliyoruz. Dolayısıyla biz diye Allah Azze ve Celle katında bir hatır hesabı içerisine girdiler. Bunlarsa canları pahasına savaşa atılmışlar. Hala Cenab-ı Hak'tan mağfiret niyazındalar. Efendim sebat niyazındalar ve muzafferiyet niyazındalar. İşte burada Cenab-ı Hak dedi ki فَأَثَابَهُمُ اللّٰهُ ثَوَابَ الدُّنْيَا وَحُسْنَ ثَوَابِ الْآخِرَةِ. Allah onlara hem dünyanın ecrini, sevabını, karşılığını verdi. Hem de ahiretin sevabını verdi. Niye? Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah ihsan yani güzel davranış biçimini sever. Burada güzellik nerede? Baksana buraya sen. En güzel ameli yapıyor. Üstüne de en güzel tevazuyu sergiliyor.
Muhsinlere de geleceğiz hocam. Sabredenlerle ilgili bir ayet-i kerime daha var. İnna Allaha ma'as sabirin şeklinde. Yani hem sevdiğini söylüyor hem de ben sabredenlerle birlikteyim diyerek daha neyi vurgulamış oluyor Allah-u Teala?
Öyle çok ayetleri, kelimeler var. Cenab-ı Hak vallahu ma'as sabirin, innallaha ma'as sabirin. Bizim dilimizde biliyorsunuz öfke anında vallahu ma'as sabirin de ayetten gelen bir şey. Cenab-ı Hak sabredenleri sadece hani siz oracıkta yapayalnız sabrediyorsunuz değil, siz benim hatırıma sabretmeye giriştiniz mi ben karşınızda değil yanınızdayım. Yani masanın diğer tarafında senin yanındayım.
Size yardımcı olun.
Sen hücrede hapisteysen, sen orada sabrediyorsan ama bu sabrın Allah içinse Cenab-ı Hak senin yanında. O şeylerin arkasında Allah Azze ve Celle kudretiyle, azametiyle, büyüklüğüyle sana sağlayacağı o direnç ile, sebat ile, huzur ile seninle beraber. Kur'an'da bu ayetler çok dikkat çekicidir.
Evet. Yalnız, evet, yalnız değilsiniz diyor.
Sabreden kimse, ama bu Allah için olan sabır. وَاصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ اِلَّا بِاللّٰهِ. Ancak Allah Azze ve Celle için olan sabır. Yoksa hani başka hesaplarla sabır o diş sıkma gibi bir şey. Ben buna sabredeceğim çünkü Cenab-ı Hakk'ın takdirinin böyle olduğunu biliyorum. Nihayetinde Allah evet başkalarının etkileri, etkileşimiyle belli sonuçlar çıkmış olabilir. Ama bana bakan yüzüyle bu netice bana yansıdıysa bu Allah Azze ve Celle'nin izniyle olmuş bir şeydir. Ben de buna katlanmayı, sonuçlarını tamir edebilmeyi, elbette hukuken haklarınızı ararsınız. Ama sizdeki yansımalarını Ya Rabbi senin takdirin, bizim hissemize bu düştü hayatta ve bunu senin takdirin olarak biliyor ve asla asi olmuyoruz. Niye bize bunu gönderdin? Biz sana karşı bu kadar iyiydik, şöyleydik, böyleydik de bize niye bu acıyı yaşattın demiyoruz. Böyle olduğu andan itibaren Cenab-ı Hak onların tarafındadır. İnna Allaha ma'as sabirin. Allah'ın maiyeti her türlü sıkıntıyı ortadan kaldırır. Hepsini çözer, rahatlatır ve onları ne kadar düşmüş olurlarsa olsun tutar kaldırır.
Evet.